Merhaba arkadaşlar. Bu sunumumda sizlere büyük şairimiz Yunus Emre'nin Buğday ve Nefes adlı derlediğim öyküsünü okuyacağım. Umarım yaşamı anlamaya ve anlamlandırmaya katkım olur. Yunus Emre, kıtlıktan dolayı Hacı Bektaş Veli'nin dergahına buğday istemek üzere varır. Hacı Bektaş Veli durumu anlayınca buğday mı istersin, nefes mi der. Yunus, Hacı Bektaş Veli üç kez sorduğu halde bana nefes değil buğday gerek der ve buğdayı alır yola koyulur. Ancak yolu yarıladığında nefesin önemini fark eder ve geri döner. Fakat geri döndüğünde Hacı Bektaş Veli'nin müridine dediği şekilde mürit Yunus'a o nefes şimdi Tapduk Emre'ye vardı, var git nefesini oradan al der. Yunus da Tapduk Emre'nin kapısına varır ve olanı anlatır. Tapduk Emre Yunus'a nefese hizmet gerek der. Böylece Yunus Tapduk Emre'ye kırk yıl hizmet eder. Bir gün Tapduk Emre Yunus'a dağda yaş ve eğri odun tükendi mi de kırk yıldır ne yaş ne eğri odun getirirsin der. Yunus Tapduk Emre'ye bu kapıdan ne yaş ne de eğri odun girer der. Yunus bir gün sıkılır ve dergahı terk eder. Yolda iki derviş gören Yunus yanlarında dinlenmek için izin ister. Dervişler izin verir. İlk gün dervişin biri, diğer gün diğeri yemek duası ettiğinde yemekleri gelir, doyarlar. Üçüncü gün yemek duası sırası Yunus'a gelir ve Yunus, ey Hak, bu iki derviş kimin yüzü hürmetine dua ettiyse onun yüzü hürmetine benim de duamı kabul et der. Ve bu kez bir günlük değil, tam üç günlük yemek gelir ve buna şaşıran dervişler Yunus'a, ey ulu kişi, kimin yüzü hürmetine dua ettin de böyle oldu diye sorduğunda Yunus, önce siz söyleyin ey dervişler der. Biz Tapduk Emre dergahında kırk yıl hizmet eden koca Yunus adına dua ederiz der. Böylece Yunus piştiğini, yani nefesin manasını, irade gücünü anlar ve o güzel nefesi kemale ermişliğiyle nice şiirler yazarak tarihe koca Yunus Emre diye geçer. Bir sonraki sunumumda Felseföz'de görüşmek dileğiyle. Sevgiler.